Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Clash Royale oynuyoruz. Bu benim ilk oyun videom. Ve kutu gelmiş. Öncelikle bir kutu açalım. Muhafızlara güç geldi. Topa güç geldi. Yükseltebiliriz. İskelet ejderhalarına güç geldi ve büyücüye güç geldi arkadaşlar. Arkadaşlar topa güç geldi ve o topu biraz güçlendirelim. Paramızı verip de. Şimdi şey gelmiş, destansı hediye. Bakalım kime geldi? Yıldırıma geldi arkadaşlar. Çarpmayı alalım. Ben bu tekliflerin hepsini alırım arkadaşlar. Önce şu yıldırımın şeyini yükseltelim. 8 seviye oldu. Arkadaşlar burada roket savaşı var. Bence bir roket savaşına girelim. Destemiz yarım kalmış. Benim hep oynadığım desteğiyle yapalım. Arkadaşlar ben hep böyle güçsüz şeyleri alırım. Yani güçsüz dediğim az olan şeyleri alırım. Adını siz söyleyin. Atıyorum. Az iksiri olan. Şimdi söyleyeyim. Az iksiri olan şeyleri alırım. Şunu kaldırırım arkadaşlar. Şu iskeletleri kaldırırım bir de. Bir tane keşiş alırım arkadaşlar, çünkü hani atıyorum şey atıyorlar ya, roket. Keşişi özelliğine basıp o keşiş kuleyi koruyor. Ana kuleyi. Durun şunu şuraya koyayım. Ondan sonra ben başka ne alırım arkadaşlar? Bir de ateş topu alırım. Bir de şey alırım arkadaşlar. Yok, dev kartopu alırım. Ya da aklıma ne geldiyse. Yani. Ben şimdilik evet arkadaşlar, ne alacağımı şimdi hatırladım. Tomruk alırım. Çünkü birçok kişi böyle güçsüz şeyler alır. Ve o güçsüz şeyler çok küçük olduğu için onları tomrukla başa çıkabiliriz. Şimdi tomruk da burada. Ve arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden oyunumuza girelim.
Ben ilk önce şeyi atarım. Sonra keşişin gelmesini beklerim. Çünkü bu oyunda önemli olan keşiş ve roketlerdir arkadaşlar. Aha arkadaşlar, özelliği basamadık maalesef. Ama biz de vurduk. Şimdi arkadaşlar buraya bombacı attım. Biraz geç kaldım. Arkadaşlar kulelerimizi savunan kişiler düşeşler. O şeyleri yapalım arkadaşlar. Aha. Şey gelmesin şimdilik. Şey az olan şeyleri harcayayım da. Aha yine yedik. Yine yedik füzeyi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buraya tomruk attım ama hiçbir işe yaramadı. Arkadaşlar ben de yani çok profesyonel oynamıyorum bu Clash Royale'i. Bende Supercell'in birçok oyunu var arkadaşlar. Ve onlardan biri de Clash Royale. Aha. Geldi roket. Keşişimiz de var. Şu keşişi şuraya koyalım ve hemen. Evet arkadaşlar engelledik. Çok iyi oldu. Ve bunu şuraya alev topu attık arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Şu an o bizden biraz daha önde. Aha. Bize keşiş lazım. Eğer keşiş alamazsak kaybedebiliriz arkadaşlar. Ve kaybettik. İlk yerin zararı olmaz. İyi, iyi oyuncu dedi. Ben de iyi oyuncu diyeyim. 66 şey verdi puan. Tek bir daha oynayalım. Aha roketimizi attık. Keşişimiz de var. Dur. Şimdi bak ben şuraya şeyleri atayım. Şunları şöyle. Evet arkadaşlar. Büyülü okçusu çok da zarar veremedi.
Sharp.
Şimdi biz de şu kartlarla biraz zarar vermeye çalışalım. Arkadaşlar adam o tekli oynamıyor, ağır oynuyor. Yani kazanma ihtimalimiz düşük. Şimdi şu roket deposunu bir fırlatalım. Adam Pekka'yla oynuyor. Biz iyice yandık. Şunda şu Pekka'yı öldürdü. Aha büyülü okçusu. Şimdi şuraya şöyle keşiş attık mı? Ve büyülü okçusuna özelliğini bastık mı? Şu büyülü okçusunu öldürebiliriz. Evet arkadaşlar. Evet doğru. Ve evrimli bombacıyı da attık. Arkadaşlar evrimli bombacı böyle çoklu yerlerde çok şey yarıyor. Büyük ihtimal kaybettik. Birinci elde de kaybettik. İkinci elde de kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu turda kaybettik. Yapacak bir şey yok. Yeni etkinlik gelmiş. Deste oluşturalım. Ve hançer düşesi alıyorum. Arkadaşlar şimdi ne alayım ne alayım. Şampiyonlardan küçük prensi alıyorum. Ondan sonra şimdi arkadaşlar ne alayım ne alayım. Barbarlar yerine elf barbar alırım. Daha iyi çünkü onlar daha iyi. Bir tane cellat alayım arkadaşlar. Prenses alayım. Madenci alayım.
Cehennem ejderi mi alsam ya da yavru ejder mi alsam? Bence yavru ejder alayım. Ondan sonra arkadaşlar hiç atak kartımız yok. O yüzden bir tane de elektro dev alayım. İki tane yerimiz kaldı. Hiç evrimli kartımız yok. O yüzden iki tane evrimli kart alayım. Bir tanesi bir bakalım, bir bakalım. Bir tanesi ne olsun, ne olsun? Şövalye olsun. Diğeri de ne olsa ne olsa. Şu olsun arkadaşlar, iskeletler. Şimdi bunları şeye koyalım ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne atayım? İlk önce bir elektro dev atalım. Arkasından da küçük prensimizi yollayalım. Şu küçük prensimize özelliğini de atalım. Evet arkadaşlar. Çok iyi oldu. 2-3 tane vurdu, çok iyi. Evet arkadaşlar, şu iskeletlerimizin şeylerini yapalım. Madenci atalım şeye. Madenci de biraz vursun. Adam meka şövalye oynuyor. Ona bir tane şövalye atayım, normal şövalye. Ve kulenin arkasından da cellat basayım ve iskelet bastı arkadaşlar. Evet. Çok iyi oldu. Ya da hiç iyi olmadı. Şimdi arkadaşlar şuradan aha özelliğini de bastım. Arkadaşlar bu arada sesten dolayı çok özür dilerim. Videoyu dışarıda çekiyoruz. Kuleden prensesi bastım. Şövalye bastım. Bir şey yapamaz ama biraz bir yararı dokunabilir. Yani arkadaşlar kazanma ihtimalimiz çok çok düşük. Şimdi şuradan cellat atacağım.
Arkadaşlar yine kaybettik ve yine kaybettik. Adam bize simgeler atıyor. İyi oyuncu diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Arkadaşlar bugün kazanacağım. Bu videoda kazanacağım. Aha şey gelmiş. Bakalım. Kutu açabilecek miyim? Gelmedi arkadaşlar. 69'da geliyormuş. Durun şuradan şu sandığı da açayım. Hangisini oynayalım? Hangisini oynayalım? Roket savaşı oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, roket deposunu da attım. İnşallah adam roket deposu oynuyordur. Evet. Şimdi keşişimiz var. Arkadaşlar şimdi şunu şuraya atacağım. Sonra buraya da keşişin özelliğine basacağım. İnşallah denk getirebilirim ve getiremedim. Yapacak bir şey yok. Buraya alev topumuzu atalım. Roket depomuz da geldi. Arkadaşlar barbarlar oraya saldırıyor ama düşeşimiz orayı alır. Şimdi arkadaşlar o da roket deposu attı. Ve bizim hemen şey atmamız gerekiyor. Büyük bir ihtimal patladı elimizde. Evet arkadaşlar şunu da sonra da şuraya atalım. Biz daha önce atabilecekmiş gibi geliyor bize. Geliyor bana. Evet arkadaşlar şu roket depomuzu da atalım. Evet hemen. Keşişe saklayacağım şeyleri. İksirleri. Evet arkadaşlar. Ve elimizi kazanmış bulunmaktayız. Ve prodüksiyondan alkış geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şunu bir 1000 yapalım, bir rahatlayalım.
Video çekiyor.
Evet Allah! Adam şey oynuyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Kaybettik arkadaşlar. Bu oynayanlar çok şey oynuyor. Oyunu biliyorlar. Şu elektro ruhu da şuraya atalım. Heh, evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bombacı atalım. Ve şuraya roket deposunu atalım. Arkadaşlar beyaz prens geldi. Ve şuraya keşişimizi attık. Yine kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuraya bombacı atalım. Ya Rabbim, evrimli bombacı ne zaman gelecek diye düşünüyorum. Evet. Şu an aha. Şuraya keşiş atabilirsek keşiş atayım. Şuraya özelliğini de basayım. Evet. Çok iyi oldu. Şuraya da tomruk. Tomruk attım arkadaşlar. Şuraya evrimli bombacı. Yanlış yere attım. Elektroru. Evet. Evet arkadaşlar, şuraya alev topunu attık. Şuraya da goblin çetesi. Bir tane bombacı. Arkadaşlar çok kritik bir durum şu an. Yani kaybetme ihtimalimiz çok çok yüksek. Evet, şuraya attık. Maç bitti. Yapacak bir şey yok.
1000 yaptık arkadaşlar. Ve kutumuz geldi. Bakalım kutudan ne çıkacak. Altın, mızraklı goblin, top, bomba kulesi. Bir şey çıkmadı. Ve arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.